Apple Gamers kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizinle birlikte Survival Games'in ikinci bölümünü çekeceğiz. Birinci bölümü Uygar çekmişti. Ben de ikinci bölüm çekeyim dedim. Şimdi adım AG Umutçuk, AG Apple Gamers. Skinim de şu işte. Neyse başlıyorum. Bakalım oyun var mı? Giriyorum. Bu map yeni mi geldi ya? Uzun süredir de Hunger Games oynamıyordum. O yüzden mapleri pek hatırlamıyorum. Sadece ben mi varım ya? Kimse görünmüyor. Beni buraya mı hapsetti ya? Bu ne hak? 30 saniye diyor, görünürde kimse yok. Ha geldiler sonunda be. 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Şimdi onlar. O elmas, vallahi da elmas buldum. Çök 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 çök. Harika şeyler. Az kişiyle de eğlenceli olacak gibi geliyor bana. Önüme geleni alıyorum. Ben kaçayım şuradan. Zırhımı giyinirim sonra da. İyi kovalamıyorlar. Giyineyim şurada. Kask mı almamışım, neyse. Herif full altın zırhlı mı ya? Altın bu, ayakları da demir. Yok artık. Kaç kişiyiz harbiden ya? Galiba onunla ben kalıp varız. Bana bakıyor.
Ne yapıyor? Buraya mı çıkacak? Ay hiç uğraşamam onunla ya. Gidiyorum ben. <laughs> Çakala bak. Bu map de güzelmiş ya. Otopark. Kask alayım, havuç, kova da alayım, ne olur ne olmaz. Peşimde baksana çakal. Aha. Hızlı olmalıyım. Ya hiç PvP istemiyorum şimdi ya. Gel gel. Ha gel aslan gel. Gel aslan gel. Korktun mu lan? Ne oldu? Ağlıyorsun. Allah Allah. Atarlıya bak. Aa, aha ne oldu ne oldu? Veletlere bak. Aa, kazandım, adam olun. Bir oyun daha girerim ya. Kısa sürdü. Excavating Zero neymiş ona gireyim. Oh. Bu ne ya? Güzelmiş bu map. Aa bu map. Bu map'i çok iyi çok severdim eskiden ya. Çok bayılıyorum bu map'e. Şuradaki Star Wars gibi AT-AT'ler gibi şeyler var. Bizim Expertman de mi buraya girdi? Bak bak orada bizim çakal. 5. Ortaya gideceğim ya. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Neyse gideceğim. Hadi hadi hadi. Kılıç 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 ver şunu. Oha abi ya bu ne? İyi neyse azıcık bir şeyler aldık. Şuraya gidelim. Hayır ya orada benim alanımdı pis herif. Şuraya gideyim o zaman. Keşke oyun başlar başlamaz oraya gitseydim. Sandıklardan da bir şey alamadım. Bir Herobrine. Yumruklu adam döveceğim. <laughs> Ya bir sandık mı koymaz adamlar ormana ya. Kaskımı giyeyim de arkadan dalan falan olursun çaktırmadan. Yalnız öyle yaparlarsa direkt öldüm ben, pert. Hiçbir şeyim yok çünkü sopayla patates nedir abi ya.
Deminki şu kanlı Steve değil mi şu Natsu 1 2 3 9 mu ne? <laughs> Yumrukla daldım. Abi bu ne ya? Hiçbir şey yok. Şurada bir şey var mıdır ki? Abi. Üf, çok pis canım gitti. Patates. Onlar da yok oldu. Harika değil mi? Üf, abi ya boş yere de indik şuraya ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biri var, biri var. Yandık, yandık. Hayır olamaz. Gelme. Gelme. Oh oh, iki kişi harika, bayıldım. Ne yapayım, bir sandık mı? Yok mu şurada ya? Gizli yol. Hadi ya. Yandık. Hayır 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 hayır, olamaz olamaz olamaz. Kaç kaç. Aha sandık. Kılıç ver yeter. Abi. Üf. Bu ne ya? Neyse bir tane daha yapayım. Bir tane daha savaş yapayım. Ya nerede bu games ha? Bir şey yok. Bakalım şöyle. Gezeriz. Bu ne ya? Hadi artık ya. Abi niye böyle? Üf, sıkıldım sıkıldım sıkıldım. Burada beklemekten hadi lan. Ya neyse bir parkur falan varsa onu yapayım, sonra da bitiririm. Aa. Yeni harita yapmış Lifeboat da hub'ını. Parkur nerede acaba? Burada mı? Ha, VIP Lounge, buraya gitmiştim. Çok sıkıcı. Almıyor. Kapıda korumalar falan var. Çıkmıyor. Neyse. Dolaşak şuradan. Abi bir tane bile mi parkur yoktur ya bir serverda?
Bu da VIP Lounge'a gidiyor. Illuminati Lighthouse. Hayır. Of. Şuradan çıkınca ne oluyor ki? Ne var yukarıda? <laughs> Işığı söndürmüş birisi. Parkur göremiyorum ya. Neyse. Aa, şurada birileri var. O mağaraya girelim. Hah, vallahi buldum parkuru. Burada bir Bonnie var. Ya zaten Minecraft'ın bir serverında yani FNAF skinli biri olmasa şaşarım. Amazing parkour skills. Vay vay, odaya bak odaya. <laughs> Uf, ne güzelmiş. Harbiden tüm server geliyor. <laughs> İnemiyorum. İnilmiyor buradan abi ya. Neyse. İşte arkadaşlar, Survival Games'te de bir tane easter egg görmüş olduk. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.